Merhaba. Bugün Salmon Skin Inside Out Roll yapacağız. Yosunumuzu alıyoruz. Mat yüzeyi altta kalacak, tırtıklı yüzey üstte kalacak ki pilavımız tırtıklı yüzeye yapışsın diye. Bunu bambu hasırımızın üstüne koyuyoruz. Pirinci üstüne yaymak için elimizin ıslak olması gerekiyor. Pirinç elimize yapışıp kalmasın. Pirincimiz Mitsukan Japon sirkesiyle hazırlanmış sushi pirincidir. Sushi pilavıdır. Bunu yosunun tırtıklı yüzeyine yapıştırıyoruz. Pirincimizi yapıştırdıktan sonra kavurduğumuz susamımızı üstüne serpiştiriyoruz. Ters çeviriyoruz. Üstüne somon sinirleri ve kılçıkları alınmış somon. Bu malzeme somonun derisi. Pulları temizlenmiş, ayıklanmış somonun derisi kızartılmış yağda. Bunları ufalıyoruz üstüne. Onun üstüne salatalığın kabuğu ile çekirdekli bölümü arasında kalan kısmı ince ince doğrayıp, ince ince kesip daha sonra doğradığımız zaman şu malzeme çıkıyor. Bunu koyuyoruz içine. Salatalık. Avokado çok yumuşak olmayacak şekilde, çok da sert olmayacak şekilde kabuğunu soyduktan sonra ince ince dilimleyip onu da koyuyoruz içine. Üstüne sert kısmı alındıktan sonra ince ince doğranmış marul.
Şu an malzememizin inside out roll'umuzun içi hazır. Kıvırıyoruz. Kıvırdığımız zaman hasırın ucuyla, evet, içine malzemeyi koyduktan sonra bambu hasırın ucuyla kaldırdığımız zaman malzemeyi içeri bastırıyoruz. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Biraz pirinç üstüne yapıştırıyoruz. Rolümüz iyi yapışsın diye. Evet, malzememizi içeri bastırıyoruz. Ondan sonra kıvırmaya başlıyoruz. Evet, salmon skin inside out roll'umuz hazır. Şimdi bunu keseceğiz arkadaşlar. Kestiğimiz zaman bıçağımızın ıslak ve keskin olması çok önemli. Pirincimiz dağılmasın. Evet arkadaşlar, salmon skinimiz hazır. Şimdi bunu servis etmek için bambu tabağımıza alıyoruz. Süslemelerimizi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, salmon skin inside out roll servise hazır. Afiyet olsun.